Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Bilge?
Abi bana parkur yapmıştı. Ben de onu tamamlayacağım.
Evet Bilge. Eskiden şu kafaları ve TNT'yi çekmiştik değil mi?
Evet ama bunu bir daha yapmak istiyorum.
Ama onu sonra yaparsın çünkü onları zaten bitirdin. Arkadaşlar burada burada şey var, hedef bloğu ve burada iskele var. Neydi? İskele miydi? Evet başla Bilge, şuradaki tohumları al hemen. Geliyor. Evet arkadaşlar, şu an Bilge tavuğu bu şeye götürmeye çalışacak. Yediremezsin.
Neden mi?
Çünkü yürümüyor. Ay. Bu arada ben Steve'im. Şu yani sol üstten görebilirsiniz. Benim karakterlerim de şunlar. Bu. Eğer bunlar olmak istiyorsanız bana söyleyin. Ve bu benimle arkadaş olmak istiyorsanız tabii ki de ben adımı söylemiştim. O yerden tamam Bilge, ulaştırdım. Tamam. Evet, şimdi ben burasını açayım. Evet Bilge. Şimdi orada hiçbir şey yok. Şimdi şöyle bir şey yapman gerekiyor. Neydi ya?
Bu ne tatlı?
Onları kazacaksın ama ilk tabii ki de odun. Bu ağacı bir de ben yaptım arkadaşlar.
Niye ki?
Ben yaptım. Burası benim yaptığım şey. Şimdi Bilge, bak bu yerlerden de tariflere bakabilirsin. Kendi iPad'ine.
Bu ne
Aa, tavuk başlangıç yerine dönmüş. Neyse. Burasını tamamladı Bilge. Bilgemiz. Bilgecimiz diyorum ya.
Ne tamam. Ne evet arkadaşlar.
<laughs> Bilge de hep böyle arkadaşlarımızı taklit ediyor. Ne yapıyorsun? Onları döndürmeyeceksin. Ay, bunları almayacaksın. Bunlar şey sadece. Mesela demir kazmayla bunları kazıp. Aa, onlar nerede? Onlar nerede ya? Onu ben bir yere koymuştum ama. Aa, sen bekleme.
Anam.
Anlayamadım. Neredeydi ya? Onlar gitmiş. Dur ben onları hemen koyayım. Evet bekleme. Ama onları demir kazmayla kazman gerekiyor. Burada nasıl? Şimdi bak crafting table yapacaksın.
Var. Çay çay.
Aa, onları tahta yapacaksın. Bak burada crafting table gözüküyor. Tahtaları yap. Sonra bir tane crafting table yapmak. Ay. Sen yapacaksın. Bu ne? Ay. Ha, bu böyle. Yap. Yaptın mı? Bir de çubuklar yapacaksın. Kaç tane? Al. 8 tane. 2 kere tıklayacaksın. Oraya değil. 2, 2 kere. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de niye durdum? Çünkü Bilge'ye bakıyordum. Şimdi onlardan kazma yapacaksın.
Han.
Tahta kazmayı. Yap.
Yok.
Sonra kömür ve taş kaz. Taşları. Taşların ve kömürlerin hepsini kazalım. İstersen taşları sonra kazabilirsin.
Demir de var.
Hı hı. O kadar yeterli.
Hepsini de
Hepsini değil.
Ama daha 5.
Tamam, 6 tane yeterli zaten. 3 tane demir pişecek. O kadar. Şimdi onlardan 3 tane. Topla bakalım. 3 tane toplayacaksın. Sonra onlardan ne yapacaksın?
Yapacağım.
Ne yapacaksın? Tabii taş kazma yapacaksın.
Hı.
Yap bakalım taş kazma.
Hı. Yaptım.
Şey yaptın mı? Tamam, o zaman demirleri kaz. Ama dur, 8 tane daha taş kazman gerekiyor. Çünkü demirleri pişirmen için ne lazım? Tabii ki de fırın. Kaz bakalım.
8 tane mi?
8 tane, evet.
Daha 4, 5, 6, 7.
Tamam, çık. Heh. Şimdi onlardan fırın yapıp crafting table'ın yanına koy. Arkadaşlar ben de o sırada göstereyim. Buradan sonra Bilge o restoranlarda o restoranlar neyse adı yaptın mı?
Yaptım.
Tamam. Şimdi demirleri kaz taş kazmayla. Taş kazma. Heh. Ondan sonra buraya gelecek. İneklerin hepsini besleyip yavru yapacak.
Aldım.
Tamam. Bütün hepsini mi?
Ne yapayım? Evet.
Çünkü onlar şimdi onları fırında pişir. Sonra ben burasını açacağım. Bilge buradan çıkıp buraya gelecek. Buradan taşları dediğim için taşlara gitmesi gerekecek. Ama bakalım beyazlara mı gidecek yoksa bu grilere mi gidecek? Burada diyor ki bunun yerine taş koy ya da öl. Ha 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 diyor. Sonra buradan koyduktan sonra taş ya da beyaz betonları. Sonra buraya atlayıp bitecek. Burada da o zıplama parkur yaptın mı?
Yaptım.
Onlarla demir kazma yap Bilge. Bu yatağa tıklayıp buradan zıplamalara başlayacak. Sonra hep başka bir şeye gittiği için mesela atıyorum başka bir blok. Bu daha da yüksekte. Sonra mesela karataş bloğu.
Taşma mı?
Kazma. Onlarla şimdi o kırmızı şeyleri kaz. Mesela end taşı daha da yukarıda. Bir de sadece bir tane yatak var. Aa, iki tane varmış. Bu yatak tıklayıp tıklayıp purpur bloğuna girecek. Purpur bloğunu uzun yolu seçerse uzun, kısa yolu seçerse kısa. Burada bu bloklardan merdiven var ve buradaki zümrüt şeylerini de kendisi kazıyor ve bitiyor. Evet Bilge, ne yap? Kazdın mı hepsini? Bir tane. Tamam, şimdi bak. Diyor ki burada bir tane çubukla, yani sen crafting table'a geç. Geç. Bak. Bir tane şu kırmızı şey. Bak buradan bir tane yapacağız. O meşaleden. Bir tane. Sen tamam. Şimdi geleceksin, burasını tamir etmen gerekiyor. Burası. Şurada bir bozuk yer var. Orası değil. Ben yukarı bakmıyorum. Aşağı bakıyorum. <laughs> Ya. Gel gel bak burası. Burası. Şimdi orasını tamir etmen gerekiyor. Aa, <laughs> sen hemen kısa yolu seçtin. Hadi gir.
Yemek?
Şimdi yemekler bu saman burada yani.
<laughs>
Ne?
Ben buradayım.
Ne diye değil?
Oradan yemiyorlar. Onları kırman gerekiyor. Şimdi onları saman yapacaksın. Bak saman yapımını göstereyim. Arkadaşlar bir bekliyorum. Bak bu saman. Ve onları yedireceksin. Bak geliyorlar. Bak buraya basıp yediriyorsun. Hepsi geliyor. Evet bak şu an kalpler çıkıyor hatta. Bütün inekler sana geldi. Onlar bittiğinde zaten ayrılacaklar senden. Bitene kadar ben durduracağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Bilge bak. Burada diyor ki
Ben bunu anladım.
ama yine de okuyayım. Bunun yerine taş koy ya da öl. Burada bunlar var, burada bunlar var. Hangisi taş ona gitmen gerekiyor. Hangisi taş? O zaman parkur yapman gerekiyor. Şimdi ben sana şöyle bir yol yapacağım. Ve sen buradan iki tanesini alacaksın. Artık tamamladığın için parkuru düz yol oldu. İki tane. Şimdi o taşları envanterinden alacaksın. Arkadaşlar şu an Bilge'den yapıyorum. Evet. Şimdi o taşları boşluklu yerlere koyacaksın. Şurada şey vardı ya, bu yere. Çıkış yerine. Hayır. Düştün. Dur ben sana ışınlayayım. Bak o taş koyma. O zaman
Şey yapıyorum ama.
kırma kırma. O tam yerine koyduğun için orasını kırmana gerek yok. Şimdi ben hemen şey yapayım. Gelmedin. Heh. Şimdi hadi bakalım. Koy. Evet. Ve parkuru bitirdin. Atla. Wow. Yay. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Evet. Bu videodan sonrakinde değil mi Bilge?
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unuttular mı peki?
Hayır bir de bekleyin arkadaşlar, ben oyuncu tatildim.
Evet. Oyuncak ayı mı bu? Ne? Mor ayı gibi.
Boyayayım ben.
Evet, onun gibi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.